Bir varmış, bir yokmuş. Vaktiyle güzel bir ormanda birbirine komşu güvercin ile karga yaşarmış. Karga kendini pek beğenmiş birisiymiş. Güne şarkı söylemeden başlamazmış. Gak gak gak, şu sesime bak. Kargaların incisiyim, güzellikte birinciyim. Tralaylom tralaylom. Söylediği şarkılarla bütün hayvanların başını şişirirmiş. Güvercin ise yuvadan başını uzatarak ne incisin ne birinci, övünmeyi seviyorsun, kendini ne sanıyorsun demiş. Demiş ama karga onu duymazmış bile. Derken günlerden bir gün güvercin ile karga yumurtaların üzerinde kuluçkaya yatmışlar. Günlerce yavrularının çıkmasını beklemişler. Sonunda karganın yumurtalarından 5 tane yavrusu çıkmış. Güvercinin ise bir tanecik yavrusu olmuş. Karga hiç boş durur mu? Yine başlamış şarkılarla övünmeye. Yavrularım 5 tane, yan bakamaz hiç kimse. Bir tane yavru ne de az. Hiçbir şey yaramaz. Tralayla tralayla. Karganın şarkısının işiten güvercin canı sıkılmış. Ama kendine atılan taşın altında da kalmamış. O da bir şarkı tutturmuş. Çokluğunla övünme. Asıl hüner terbiye. Eğitmezsen yavrularını çok ağlarsın gelecekte. Tralaylom tralaylom. Böylece aradan aylar geçmiş. Güvercinle karganın yavruları büyümüş. Güvercinin yavrusuna iyiliği, doğruluğu öğretmiş. Güvercinin yavrusu akıllı ve terbiyesiyle ormanda herkesin sevgisini kazanmış. Karga ise yavrularını başıboş bırakmış. Karganın yavruları tembellikte ve yaramazlıkta birinci olmuş. Anne karga bile yavrularının bu haylazlıklarından bıkmış, usanmış. Güvercinin şarkısı doğru çıkmış. Yavrularının çokluğuyla övünüp onları eğitmeyenler hep üzülenlerden olmuş.